Hadi kayıttayız.
Ha, kayıtta mısın? Hadi Ömer abi. Abi.
He.
Bak.
Şimdi.
Ha. Oo. Abi burun üstü düşünce yaramaz. Stolla düş.
Gördüğünüz gibi bugün Altan Bey oldukça kaşınıyor.
Hadi geliyor geliyor. Tolga geliyor.
Hadi bakalım.
Olayın bu.
Oo. Ha, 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 ha. Şimdi şimdi şimdi.
Ya çaktıracak ha.
Abi sen bunu giderken yolda
İzaydaş'a salla git. <laughs> İzaydaş'a. Katı, katı atık bölümüne.
Zehirler.
İzaydaş da almaz seni oğlum. <laughs>
Katı atık bölümüne.
Evet, eskilerden Kaan Bey de burada.
Alır da çok para isterim. Sen de şöyle. Parasına göre her şeyi alıyor. Bana yeter ki paradan haber ver.
Doğru doğru. Parasını ver. Paraları ver ver.
Yani ben işte ben de bir şeyden kalma, Hiroşima'dan kalma bir atom parça.
Diğer bir şey var.
Ömer abimiz uçağa son bir şans daha veriyor. Şu anda şansı iyi değerlendiriyor gözüküyor uçak yalnız.
Kaç lira ya?
Nasıl?
Heh, Tolga hadi geliyor.
Şansı iyi değerlendiriyor gözüküyor.
Oley! <laughs> Kem Gözler grubu.
Aynen, aynen.
Kırım olacak olursa tekrar videoyu çalıştırırız. Şöyle kapatıyorum.
Nasıl bir şey? Arabaya yer bulmak için tabii bilet lazım.
Ay şimdi ara aynen.
<laughs> Altan Bey sarsmadan getir.
Ay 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 ay. Sen yorulma abi.
<laughs> Süper ya.
Altan Bey de sağ olsun bizim sağımızın büyümeyen çocuğu.
Neşesi.
Altan Bey videodasın, bir el salla bakayım.
Abi soğuk. Ömer abi gidelim artık.
Vallahi yani sen kendi başının çaresine bakarsın.
Öyle son dakikada yalakalık da olmuyor. Bütün gün adamın başının et, etini ye.
<laughs> Gideriz gideriz. Ulan oğlum bak.
Vallahi gördüm.
<laughs> Senin yüzünden arabadan olduk.
Ayağını
<laughs>
Ulan dedik olsa elimizi ısıtalım ama yok.
<laughs>
O da ısınmamış.
Senin yüzünden arabadan olduk, götür artık.
Her zaman.
Bu havada yanmayacağı kesin o motorun ya.
He? Bu havada o yanmayacağı kesin.
Bu havada yanmayacağı kesin.
Bulunmamıştır bile herhalde.
Yok.
Anlamadım.
Oğlum hadi bu içti.
Duyuyor mu baba?
Sana ne oluyor?
Server yer değiştirelim diyor. Adam yükseleceğim diye radar veriyor.
Ya var ya bunlarla.
Hem fazla yükselmeden de düşer hani.
Gençlik gençlik.
Kırım da.
Fazla hasar da görmez.
Hayır, çok kırım da fazla.
Gençlik bitmiş. Gençlik bitmiş.
Evet evet, birileri üzülse de sevinsek diyorlar.
Evet. Bizim zamanımızda böyle değildi.
Tamam, ben kumandayı dediğin şeyden yaptım. Bozuntuya verme.
Ha, bak sen.
Reverse yazıyordu değil mi? Onu yapacaktım. <laughs> Tamam.